Bunu masadan atar amına koyayım.
He, doğru.
Sen biliyor musun nereden getirdiğimi Resti?
He? Dedi, torun mu dedi, böyle benden anladım. O yüzden dedim getirin masaya.
Oğludur oğlu.
Bu torunu mudur abi?
Oğludur.
Oğludur. Maşallah. Çalışıyor mu soba?
Ceviz.
Baba muaneyi her yerden gösterir.
O kuş da 2-3 yaşına gelse o da iyi olur.
He.
Çocuk da.
Bence bu makine 3'ten sonra kendini patlatmış.
Çocuk da ayak kuş.
Yani 2,5-3'ten sonra kendini patlatmış o.
Emin emin. Hoş geldin abi. Allah razı olsun abim benim emin.
Bilseydik böyle baba oğul torun bırakırdık.
Hmm. Ben sonra getireyim sana. Aklıma gelmedi.
Hayri Bey canlandırır mısın bunları?
Niye canlanmıyor?
Biraz götür gelsinler.
Yok, gerek yok.
Erkeğe.
Dur.
Hı. Tamam bırak. Coştu.
Smer.
Yalçın Öztürk abim hoş geldin abim benim. İbrahim Güler hoş geldin abim. Okan Tetik hoş geldin abim benim. Allah razı olsun Yalçın abi. Aleyküm selam abi.
Gözünü çıkardı yanına. Gözünü çıkardı ki.
Güven Yaman kardeşim hoş geldin. Hoş geldin Sefa Baba.
Aleyküm selam Okan abi. Herkesin selamı var abim sana da. Hoş geldin Mehmet Koçtaş abim. Allah razı olsun Sefa abi.
Bir kere fırt da ben ona konuşayım.
Evet.
Hoş geldin Sabri Başkan. Abu. Kul maşallah.
Hatta.
Yok baba ben o sigarayı değil altın da yapsa ben içmem. Geç.
Niye lan?
La yok lan mide almıyor boş ver. Hoş geldin Mustafa abi. Sana getir bir kıllı bir çift. Atak.
Bir kere fırt hiç.
Ver.
Yok. Hoş geldin komutanım. Kardeşim benim.
Önce vermesi bileceksin.
Yok oğlum. Yok vermiyor. Lan verim Ali atma oğlum.
Canlı yayındasın lan.
Al.
Oo, iyi olmuş ha.
Güzel.
İyi olmuş.
Yandı.
Hoş geldin Murat kardeşim. Hoş geldin Sedat abi. Aleyküm selam Sedat abi. Sedat abinin selamı var.
Hı?
Dişiyle bıraksan.
Bizim şimdi he.
Aleykümselam.
Sana diyor.
He.
Dişi kurtarıp birini bırakmıştı. Biraz gevşektir.
Ben oraya geçeyim ya. Sana buraya.
Gel dişini hazırlayın bu.
Ha böyle daha iyi gözüküyor şimdi. Hoş geldin Muharrem abi. Sakin oluyor başkan. Hoş geldin Sedat Pakdemir abim. Aleyküm selam abim benim. Hoş geldin vekilim İmam Yıldız. Bak şen ortağı buradadır. Ümit Avcı. Ha. Hayri Bey. Ala Hacı hoş geldin Mehmet Ali Çağlı. Allah'ına kurban sen. Kul maşallah ha abi. Ne zaman geliyorsun vekilim? Hoş geldin Mahmud abi. Dakora Mahmud.
Ne yaptım abi?
Bu tarafa çevir Hayri. Gözükmüyor. Götünü çevirmişsin.
Öbür hayvan da bizim.
Öyle. Sezai Ünüs hoş geldin abim benim. Allah razı olsun.
Evet.
Nazar edeceksin kuş oğlum.
Bu burayı da lan. Hayvan uçuyor.
Fırat hoş geldin kardeş. Fırat Kaymak.
Ha, kıymetli mi lan? Maşallah kıymetli mi lan? He?
<laughs> Doğrudur vekilim. <laughs> Hoş geldin Mahmut, Cigerci Mahmut abim. Hoş geldin Kadir Özdemir. Abim benim. Allah razı olsun abim. Allah razı olsun Kadir abim.
Sen bak gel lan.
Adam canını yine çevir yani ne var ya?
Sen istesen o masaya koyak. Olmuyor mu? <laughs> Hoş geldin Mehmet Tumay. Biri Hayri'nin Hacı abi.
Bak bu soba buraya hoş etti otururlu ya. Yoksa buz gibi oluyor abi.
Malı sıcak ediyor soba. Bunun ismini değiştirerek küçük enişte koyak.
Hangisi?
Bu ne?
Bu 2 sene sonra büyük enişte olacak lan.
Baba oğul ötüyor birbirine.
Sen oğluna o kuşu bir tutma.
Kırmızıdır o.
Ya çocuk daha ya.
Hoş geldin İbrahim Tuğrul abi. Allah razı olsun abim benim. Allah razı olsun İmam abi.
Ha babam. Çıktı mı? Tamam. Tamam o zaman aferin hadi.
Neyi çıkmış?
Geliyorum.
Söyle saklayın.
<laughs> Vitrini koysunlar.
Hadi görüşürüz. Beklerim.
Ya.
Cümleten hayırlı akşamlar abi. Hepinize. Yayını bitiriyorum.
Hayırlı akşamlar.
Hayri Bey. Hayırlı akşamlar abi cümleten.